Ne yapayım? Şey mi açtım? Yok. Çık. Ne çıksak güzel olur.
Gel bota gidelim.
Tamam geliyorum şimdi. Item'a bakayım.
Bu FPS niye böyle ya? FPS çok düşük şu an.
Kaç?
22, 33.
Dal dal alırız alırız. Şuna da. Her türlü alırız. Buna da flash atacak şimdi.
Güzel.
Bayağı vurduk bak. Mananı harcama, biraz biriktir, dalalım alalım. Level'da üstünüz zaten. Hepimiz de var. Önde, onlardan önce geldik. Dalıyorum. Şuna da şuna. Oo ben diyorum. Bize minyon mu çok burada acaba?
Yok, sıkıntı yok ya.
Neyse Ha öldürdün lan.
Hadi hadi aldık onu, aldık onu. Kalkanla başlatma. Ultim geldi ama şeyim yok, manam yok. Ben bastım. Mana olsa hoplatacağım direkt de.
Öldü öldü o.
Nice.
Biz bunları çok rahat alacağız, ben söyleyeyim.
Dur şey yapayım ben.
Sen de git base at gel.
Manam yok ya.
Gel gel alırız. Çok güzel, şuna da.
Baba ultiliyor.
<laughs> Çok kolay ya.
Nice so.
Ağlayacaklar var ya.
<laughs>
İndireceğiz şimdi bak. W'ye basıp
Aynen.
pat pat pat. Sese bak.
<laughs>
Diye diye.
Aa, aa. Çık.
Tamam hadi çık.
Yine ben yedim arkadaş.
Aynen. <laughs> Hadi SG. Ultim geldi. Bunların da var ama ha ultisi.
Olsun.
<laughs>
Gelsin.
Aa, öldü öldü.
Kapısı yiyorsa gelsin. Şifa var.
<laughs> <laughs> Adam öldü sağ baba. Bu ne ya?
Hemen o elindekini yere bırak evlat.
Hem zırh. Can. Şu yavaşlatıcı şey var.
Şunu aldım.
Asırlık sopa aldım ben de.
Ben de asırlık sopa alacağım. İlk başta Luzen'i alayım dedim.
Red alacağım, geleceğim. Mid'e de gidebiliriz aslında.
Bir de gidip ultileyelim mi lan? Tak tu diye böyle.
Aynen. Gel gel gel.
Dur geliyorum.
<laughs> Gel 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 gel.
Hu hu.
<laughs> Oğlum çok komik uçuyor ya.
2'de 2 aldım ha ultiyle.
<laughs>
<laughs>
Çok komik oldu.
İyiydi, iyiydi.
Uçarken düz gidiyor ya bir de, hiçbir şey yok. Ayakları düz duruyor uçarken. <laughs> Lan bana vuruyor kule, niye? Ana canımın hepsi gitmiş.
Gelin lan. Hepiniz gelin lan.
Canım gitmese var ya öyle bir şimdi. Neyse doluyor, hayvan gibi doluyor. Anladım.
<laughs> Anladım.
Anladım. Yalnız bir ulti atarlarsa teklerler onlar da.
Sıkıntı yok.
Aha gitti gitti o. Kaysa gitti. Uaa.
İyi vuruyor oğlum. Q gayet iyi vuruyor. Q'nun hasarı iyi.
Değil mi? Sakın Q yeme ha, şey, ulti şeyini yeme yani. Hortumla bir vururlarsa
Dur ultim gelecek. 19 saniyem var.
benim de geliyor. 7 saniye, 6, 5, 4. Dalacağım şimdi.
Bekle bekle. Ulti gelsin öyle dal.
Tamam.
Benim de gelsin.
Senin de gelsin.
5 saniyem var bekle.
Canım fullendi ha.
Bekle şimdi. Dal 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 dal. Çat.
Oğlum vurmaya gerek kalmadı ki, öldüler zaten. Onlar FF attı.
Oha kayboldu.
<laughs> Kayboldu abi.
Gördün mü? Bu da kayboldu. Bu ne oğlum? Ne kadar kolay oldu.
Abi çok fark oldu 24'e 3 ya.
<laughs> Bir defa ben ölmüşüm. Bir de sen öldün değil mi?
Ben ölmedim yok.
Ha. <laughs> Ben de ulti attım.
Salak. Ye onu. Ye onu.
Flash attım.
<laughs> Ulti gelsin bir tane daha atacağım ya. 16 saniyesi var. Neyine güvenerek giriyor bu?
Oğlum işlemiyor ki vurdukları.
Hayır neyine güvenerek giriyor onu anlamadım ya. <laughs> Bu ne abi?
Ana. <laughs> Eşantiyon.
Daha yeni başlıyoruz ya.
Malphite güzel oldu Yasuo'ya karşı.